Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Çizim şekillerimizi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde çokgen çizmeyi, yay çizmeyi ve daire çizmeyi öğreneceğiz. Öncelikle geçen derste unutmuş olduğumuz polyline, burada gördüğümüz gibi polyline seçeneğini anlatmaya çalışalım. Polyline'ın mantığı çizdiğimiz parça parça olan şekilleri şöyle bir şekil çizdik. Gördüğünüz gibi üstüne geldiğimizde bunu tek bir parça halinde alıyor. Normal bir line'de çizmek isteseniz bunu, bakın her çizgi, her kesim, yani dönüş yaptığım çizgi farklı farklı çizgiler oluşturuyor. Bu genellikle katı modelde kullanılan bir özellik. Çizgileri bir bütün olarak kabul etme mantığı. Aksi takdirde çizgiler polyline yapılmazsa katı modelde uzatma ile yapılan işlemlerde bu çizgileri saç şeklinde uzatmaktadır. Diğer kalanlarda, polyline olanları da blok şeklinde uzatmaktadır. Diğer bir yöntem ise çokgen çizmemiz. Çokgen. Şurada beşgen var. Beşgene tıklıyoruz. Poligon diyor. Poligona tıkladık. Bize soruyor kaç kenarlı. Mesela 8 kenarlı bir sekizgen çiziyoruz. Bir nokta belirledik. Çemberin içinde çizsin. Gördüğünüz gibi bir sekizgen çizmiş olduk. Diğer bir komutsa yay komutumuz. Yay komutu belki de AutoCAD'de en önemli komutlardan biridir. Arc komutu isterseniz sol taraftaki bar menüsünden <clears throat> çalıştırabilirsiniz. Alt satıra, komut satırına arc yazıp ya da draw menüsünden arc komutuyla çalıştırabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi yayın çeşitleri var. Arc menüsünden kullanmanız başlangıç için daha iyi olacaktır. Öteki türlü komutları bilmeniz gerekecek. Bunlar belli bir süre sonra oturacaktır. Gördüğünüz gibi belirlediğiniz 3 noktadan geçen yay ya da başlangıç, merkez ve bitiş noktası belli olan yay. Aynı zamanda başlangıcı, merkezi ve açısı belli olan yay. Başlangıcı, merkezi, uzunluğu belli olan yayları çizme. Başlangıcı, bitiş noktası ve açısı belli olan yayları burada gördüğünüz gibi doğrultusu, başlangıcı, bitişi ve radyusu, yani yarıçapı belli olan yay. Bu benim en çok kullandığım yay stili. Bir de başlangıç ve bitiş noktası belli olan yayları kullanıyorum. Şimdi örnek olarak mesela şimdi şöyle bir line komutumuzu çalıştıralım. AutoCAD'de bir aksaklık oldu herhalde. Şu an bir kasma yapıyor.
Evet, line komutumuzu çalıştırıyoruz. Şöyle bir dikdörtgen çizmeden kapayalım. Evet, Object Snap menüsünden yararlanarak şurada bitirdik. Enter diyoruz. Bitirdik. Yay komutumuzu seçelim. Hatta Draw menüsünden seçelim. Draw. Başlangıcı, bitiş noktası ve yarıçapı belli olan yay diyoruz. Altta komut satırlarını takip ederseniz başlangıç noktası diyor. Sonra bitiş noktasını sordu. Gördüğünüz gibi yarıçapı buradan girebilirim. Mesela 8 olsun. Bu şekillerde kullanmanız için sizin için faydalı olacaktır. Ayrıca Circle komutumuz var. Burada gördüğünüz gibi daire simgesi ya da Draw menüsünden çalıştırabilirsiniz. Circle komutunun <clears throat> 4-5 tane özelliği var. Bunlardan biri şurada Center Radius diyor. Merkezi belli olan, bu direkt varsayılan olarak gelen bir seçim. Merkezi belli olan ve yarıçapı belli olan. Onun dışında iki tane çizgimiz şöyle olsun. Enter dedik. Draw, Circle, Tangent, Tangent, Radius. Burada bir değer seçtik. Bakın teğetler bu şekilde gösteriliyor. Ve bize radius'u soruyor. 8 olsun. Gördüğünüz gibi bu iki çizgiye teğet yarıçapı 8 birim olan bir şekli buradan otomatik olarak çizebiliyoruz. Bu karmaşık çizimlerde çok işimize yarayan bir teknik. Onun dışında draw, circle, iki noktası belli olan, yani şöyle diyelim, bir yapım mevcut. Bir şekil oluşturduk. Circle diyebiliriz. Aşağıdaki komut satırından 2P yazarak da çalıştırabiliriz. Biz draw menüsünden çalıştıralım. Hem komutların adlarını görmüş oluruz. Evet, gördüğünüz gibi birinci noktamızı seçeceğiz. Sağ tıklıyoruz. Orta noktayı yakalamamız gerekecek. Bu snap menüsünü sonraki videolarımızda ayarlayacağız. Midpoint dedik. Orta noktadan yakaladık. Bakın gördüğünüz gibi normalde merkez belirlemem gerekiyordu. Ama şu anda çemberin altından büyüyerek çizdirdim. Normalde merkezden büyüyerek çiziliyordu. Yukarıda ikinci bir noktayı sabitleyebiliriz ya da yarıçapı girebiliriz. 15 diyelim. Gördüğünüz gibi şekil böyle çiziliyor. 3 noktada da örneğin şurada draw menüsünden tekrardan gelirsek circle diyoruz. 3 nokta. Orta noktamızı snap menüsünden yakalıyoruz. Midpoint dedik.
Buradan yakalayalım. Bir de buradan yakalayalım. Gördüğünüz gibi 3 noktadan geçen doğrumuz. Bu teğet mantığı gibi de düşünebilirsiniz. Teğet mantığıyla da çizilebilir. Gördüğünüz gibi belirlediğimiz 3 noktadan geçen çemberi çizmek için Draw menüsünden Circle 3 point seçeneğini kullanıyoruz. Ayrıca AutoCAD'de bulutlar vardır. Bunlar pek şu ana kadar kullanım görmemiş şeyler. Belki ihtiyacı olur diye koyulmuş. Pek tasarımcıların kullandığı bir şey değildir. Sadece böyle fikir bulutları gibi şeyler yapmak için kullanılabilir. Bunun dışında spline belli bölgeleri taramalarda, AutoCAD teknik resim bilginiz eğer varsa taramalarda eğriler çizmek için kullanılan bir metottur. Bu tamamen sizin göz kararınıza kalmış. Bunun bir ölçüsü yoktur. Belli <clears throat> bitiş ve noktaları belirlenebilir. Tanjant noktaları belirlenebilir. Ama normal varsayılan olarak çizmeniz sizin için daha kolay olacaktır. Belli bir süre sonra bunun şekli oturacaktır. Bunun dışında izometrik çizimlerde kullanmak için burada gördüğünüz gibi elips seçeneğimiz. Burada gördüğünüz gibi elips seçeneğimiz. Bu elips seçeneğini ve elips arc komutunu izometrik çizimlerde 3 boyutta kullanıyoruz. Bunu ilerleyen zamanlarda anlatacağız. Bunun dışında burada önemli olan gradient dediğimiz bölgeleri işaretleme, belirleme adına add pick point diyoruz ve bir bölge seçiyoruz. Çemberimizin içini gördüğünüz gibi belirledik. Hatta şurayı da belirleyelim. Bir tane de şurada belirleyelim alanı. Enter dediğimizde bir de OK dediğimizde belirlediğimiz bölgeleri gradient yani tarama yapmaktadır bir nebze. Farklı bir kaplama türüdür. Bunun dışında CTRL Z diyoruz. Alt tarafta hatch tarama komutu. Hatch de tarama komutumuz. Bunu ilerleyen derslerde daha ayrıntılı şekilde anlatmaya çalışacağız. Burada önemli olan ikinci bir nokta region. Region katı modelde kullanacağımız bir yöntem. Belirlediğimiz çizgi bütünlerini bir alan olarak, plak olarak, şunu şöyle göstermek gerekirse shade diyorum. Evet, sanırım bir aksaklık var.
Bakın gördüğünüz gibi View menüsünden izometrik görünüşe geçecek olursak, bakın şu anda region yapmadığımız bölge. Bunu daha önce polyline mantığını anlatmıştık. Polyline mantığına benzer bir mantığı var. Bölgeyi bir alan olarak taramakta. Yani bu dairenin çizgileri, sınırları içindekini bütün bir saç plaka olarak kabul etmekte. Aksi takdirde region yapmadığınızda alanı, bu alanı, bu çemberin, dairenin oluşturduğu alanı, bunu sadece bir çizgi bütününden ibaret alacaktır. Eğer region yaparsak region diyoruz. Objemizi seçiyoruz. Enter dediğimizde bakın gördüğünüz gibi bölgemizi alan olarak aldı. Devam ediyoruz. Bir tane daha oluşturalım. Enter dedik. Bölge alan aldı. Az önce bir daha geri alırsak işlemi, gördüğünüz gibi sadece çizgilerden ibaretti. İlerlettiğimizde bir alan oluşturdu. Aynı zamanda AutoCAD'de çalışmalarımızda, daha doğrusu çalışmamız bittiğinde tablolar da kullanacağımız bir yapı. Yazı yapımız A harfine benzer bir simgesi var. OK diyoruz. Gördüğünüz gibi yazı yazmak için kullandığımız bir yapı. Evet arkadaşlar, bu video dersimizin sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde Dimension menüsünü ve Modify menüsünü anlatmaya çalışacağız. Sonra uygulamalarımıza yavaş yavaş, yavaş yavaş geçeceğiz. İnşallah hayırlısı olur hepimiz için. Hepinize kolay gelsin.